En önemli organlarımızdan biri olan kalp hastalıkları ile ilgili kardiyoloji uzmanı Mahmut Acar'a tüm merak ettiğimiz soruları siz seyircilerimiz için soruyoruz.
Öncelikle her yorgunluk bir kalp ağrısı belirtisi midir?
Her yorgunluk bir kalp ağrısı belirtisi olmayabilir ama yorgunluk, çabuk yorulma, aşırı yorulma tabii bir kalp ağrısının göstericisi olabilir. Özellikle kalp yetmezliği, kalp büyümesi, kalp kapaklarında kaçaklar gibi problemlerde hastalarımız çabucacık yorulma, nefes nefese kalma gibi şikayetlerle başvurabilmekte. Ama her yorgunluğu tabii kalp ağrısı, kalp problemi, kalp sıkıntısı olarak yorumlamamak gerekiyor. Gelen göğüs ağrısı şikayetiyle gelen hastalarımıza kalp grafiğini çekiyoruz. Ayrıntılı muayene değerlendirmesini yapıyoruz. Kalp ultrasonografi, ekokardiyografisini yaptıktan sonra gerekli kan tetkikleri eğer lüzum ediyorsa kalp krizini öngördüren bazı kalp tetkikleri, kan tahlilleri de yapmaktayız. Bunun dışında bu tetkiklere ilave hastada hala şüphelerimiz devam ediyorsa eforlu EKG gibi kalp damar hastalığının teşhisinde bize çok faydası olan tetkik yöntemlerimiz de mevcut kliniğimizde.